Merhabalar, Tenbur eğitiminde artık ilk türküyü çalışmaya başlıyoruz. İlk türkümüzün ismi Ere Nina türküsü. Dört dörtlük bir türkü olup Celal Uluz'un seslendirmesinden notaya aldım. İlk ölçümüze baktığımızda birinci kalıbımız La Si. La boş telden üstten alta vuruş. Si en alt telden birinci parmaktan alttan yukarıya vuruş olacak. La Si. Bir kez daha çalıyorum. La Si. İkinci kalıba baktığımızda do do üst alt, yine her vuruşumuz bir sekizliğe denk gelecek şekilde do do. Bir kez daha çalıyorum. Do do. İki kalıbı birleştiriyorum. La si do do. Bir kez daha çalıyorum. La si do do. Diğer kalıbımıza baktığımızda burada üstten vuruş do, tek vuruş gelecek. Si iki vuruş, bir tane aslında si alttan alacağız ama değerimiz dörtlük olduğu için aşağı boş gidip tekrar la ile yukarı çıkmış olacağız. Yani do si la. Bir kez daha çalıyorum. Do si la. Fark ederseniz si'yi çalarken si çektik. Boş olarak aşağı gidip pozisyon aldık ve la ile yukarı çıktık. Şimdi tüm ölçüyü çalıyorum. La si do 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 si la. Bir kez daha çalıyorum. La si do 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 si la. İkinci ölçüye geçtiğimizde sadece bir kalıp farklı. O da re si. Birinci kalıba baktığımızda re si, dördüncü parmak re, birinci parmak si olacak. Re si. Bir kez daha çalıyorum. Re si. Gerisi birinci kalıbın aynısı gibi gelecek. Do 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 si la. Birleştiriyorum ikinci ölçüyü. Re si do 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 si la. İki ölçüyü birleştiriyorum. La si do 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 si la. Re si do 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 si la. Üçüncü ölçüye baktığımızda burada tek farklı gelen do si la yerine do la la şeklinde gelecek. Yine la si ile başlıyoruz. La si do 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 la La. Tek fark son kalıpta. Do, la, la. Bir önceki nasıldı? Do, si, la. Bunda ise do, la, la. Üçüncü ölçüyü baştan alıyorum. La, si, do, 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 la, la. Şimdi dördüncü ölçüye geçtik. Do, la gelecek. Do 2 boş tel la. Do, la. Bir kez daha çalıyorum. Do, la. Bu sefer burada ikinci kalıba baktığımızda si, do gelecek. Yani si, do, 1, 2 gelecek. Si, do, iki kalıbı birleştiriyorum. Do, la, si, do. Bir kez daha çalıyorum. Do, la, si, do. Son kalıba geçtiğimizde si, la, la. Bir kez daha çalıyorum. Si, la, la. Dördüncü ölçüyü baştan sona çalıyorum. Do, la, si, do, si, la, la. Dört ölçüyü birlikte çalıyorum. La, si, do, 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 si, la, re, si, do, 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 si, la, la, si, do, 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 la, la, do, la, si, do, si, la, la. Beşinci ölçüye geçiyoruz. Beşinci ölçü birinci ölçünün aynısı yine. La, si, do, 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 si, la. Bir daha çalıyorum. La, si, do, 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 si, la. İkinci ölçü de aynı. Re, si. Bir öncekinde re, si, do, do diye devam etmiştik. Bunda ise re, si, do, re. Tek fark burası geliyor. Bu kısmı biraz çalışalım. Re, si, do, re. Bir kez daha çalıyorum. Re, si, do, re, do, si, la. Aynısı yine birinci ölçü, ikinci ölçüdeki gibi. Şimdi 5 ve 6. Ölçüleri birleştiriyorum. La, si, do, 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 si, la, re, si, do, re, do, si, la. Bir kez daha birleştiriyorum. La, si, do, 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 si, la, re, si, do, re, do, si, la. Gerisi daha önce 3. ve 4. ölçünün aynısı geliyor. La, si, do, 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 la, la, do, la, si, do, si, la, la. Şimdi türkümüzü baştan sona çalacağım. La, si, do, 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 si, la, re, si, do, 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 si, la, la, si, do, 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 la, La, do, la, si, do, si, la, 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 si, do, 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 si, la, re, si, do, re, do, si, la, la, si, do, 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 la, la, do, la, si, do, si, la, la.